Anebin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte anderlecht Fenerbahçe maçı ne zaman, saat kaçta, hangi kanalda sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarzdaki videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu da beğenmelisiniz. Anderlecht Fenerbahçe playoff maçı 20 Şubat 2025 Perşembe günü Türkiye saatiyle 23'te başlayacak. Mücadele TRT1 ekrandan naklen ve canlı olarak ekranlara gelecek. Biliyorsunuz temsilcimiz Fenerbahçe ilk maçı 3-0'lık net bir skorla galip olarak tamamlamıştı. Deplasmana o yüzden avantajla gidiyor. Anderlecht'in kadrosuna bakalım kimler oynayacak diye. Kalede Colin'in başlaması bekleniyor. Sağ bekte Sardella, sol bekte baktığımızda Hans Ludwig oynayacak. Stoper ikilisi sizlere söyleyebileceğimiz Lucas Hey ve Adiel Sol. Orta sahada Dendoncker ve Leon'un oynaması bekleniyor. Sağ kanatta Digrif, sol kanatta Huerta, forvet arkasında ise Storenkins'in forma giymesi beklenirken Santrafor'da da Kasper Dolberg oynayacak, bunu söyleyelim. Fenerbahçe'mize bakalım nasıl bir ne diyelim ilk 11 ile çıkacak. Kalede İrfan Can'ın oynaması bekleniyor. Burada sağ stoper Skriniar, sol stoper Yusuf Akçiçek, ortalarında Sofyan Amrabat. Sağ kanat beke baktığımızda Osayi Samuel, solda Kostic'in bek olarak oynaması beklenirken Fred, Szymanski ve İrfan Can'ın orta sahadaki üçlü olması tabii ki karşımıza gelecek. Santraforlar ise Talisca ve Yusuf El Nesir olarak başlayacak. Tabii Fenerbahçe'de eksikler var. Bunlar Çağlar Söyüncü, Livakovic, Djiku, İsmail Yüksek, Becao, Oosterwolde, Diego Carlos, Serdar Aziz, Levent Mercan ve Oğuz Aydın. Gerçekten Fenerbahçe'nin bu maçta alacağı herhangi bir skorla tur atlamasını tabii ki biz de bekliyoruz. Temsilcimiz Fenerbahçe başarılar diliyor ve videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.